Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PES iki bin on üç videosuyla beraberiz. Ee, arkadaşlar bu videomuzda uzak e, ara pas atacağız arkadaşlar. Havadan ara pas ama e, bildiğimiz ara paslardan değil arkadaşlar. E, ondan sonra da size e, aşırtma vuruşunu öğreteceğim. Yani bugün havadanız arkadaşlar. Havalıyız bugün. E, evet arkadaşlar, hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar Talisca mesela diyorum, farz ediyorum ki araya kaçıyor arkadaşlar. Ee, Q'ya basılı tutuyoruz arkadaşlar ama hızlı yapıyoruz. Şimdi ben yavaş yavaş anlatıyorum. Q'ya basıyoruz arkadaşlar. Ardından da hemen W'ye basıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Abubakar'a çok güzel bir ara pas attı arkadaşlar. Şimdi D'ye de basarsanız arkadaşlar böyle süzle süzle gider ama Q, V'ye bastığınızda daha seri, daha hızlı gider arkadaşlar. Şimdi e, tekrar bir deneme vuruşu yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda mesela Abubakar'a bir pas atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle atıyor arkadaşlar. Ama normal maçta daha güzel atarsınız arkadaşlar. Onun için şey yapmayın. Ee, şimdi aşırtma vuruşuna geçeceğiz. Az önceki gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size e, aşırtma vuruşunu göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar Q'ya basıyoruz. Ardından hemen A'ya basıyoruz arkadaşlar. Şut tuşuna basıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi göstereceğim tekrardan. Ee, bir dakika. Evet, pas at. Hadi oğlum, hadi hadi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ama arkadaşlar şu şu şekilde arkadaşlar çok güzel bir gol arkadaşlar. İşte böyle at, atıyoruz arkadaşlar. Son bir tane deneme vuruşu yapacağım. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurup abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Çünkü ee, şu anda web web kameram yok olmadığı için kamerasız çekiyorum. Onun için arkadaşlar destek çıkarsa e, sevinirim. Bay bay.